Yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Çok güzel güzel bir güne uyandık. Bugün efsane bir içerik yapacağız. Bugün arkadaşlarımın zihninin içine gireceğim ve gizli sırlarını açığa çıkaracağım. Bu tarz böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz çok önemli. Hemen videoya geçelim. Köyde bayağı yenilendi en son videodan sonra. Muhittin abiye güzel bir ev yaptıydı. Köyü artık yenilendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yollar falan oluştu. Ben de kendime garaj yapma kararı aldım. Artık evim sıktı beni, çok küçük. Evim büyütme kararı falan aldım böyle artık. Köy daha da güzel olacak yakın zamanda. Yeni evler falan inşa ettik şuralarda falan. Çok güzel bir köyümüz oldu ya. Yani baksanız arkadaşlar, yeşilliklerin içine girdik iyicene. Valla. Neyse, yavaştan içeriği anlatmanın vakti geldi. Hemen evimin altına ineceğim ilk önce. Arkadaşlar göstermek için. Şimdi benim evimin alt katında biliyorsunuz zaten böyle bir yerde. Buraya yeni bir oda yaptık. Kapısı açık kalmış. Bakın bu odanın şöyle bir gizemi var. Bu odaya güzel böyle küçük bir sistem kurdum. Bu sistem şöyle çalışıyor. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir makine var. Ben bu bilgisayardan küçük birkaç ayarlamalar yapıyorum gördüğünüz gibi. O ayarlamaları yaptıktan sonra birisini içeri sokuyorum. Bir bahaneyle. O kişi içeri giriyor. Ama ben burada gizlice şu tarafa gizli bir eşya koyuyorum. Ve bu eşyayı buraya koyduktan sonra şuradaki şalteri çekiyorum şöyle bir tur. Bir tur şöyle çekiyorum. Ardından şuna basıyorum. Bir anda teleport oluyoruz. Yani arkadaş burada olan insan burada bayılıyor. Ben de onun zihnine teleportlanıyorum. Yani uyuyakalıyor. Yani maksimum bir 20 dakika süresi var. 20 dakika içinde kimin zihnine girebiliyorsam gireceğim. Yani 20 dakikada bakalım. 20 dakikada neler göreceğiz neler. Hemen o zaman ilk kurbanımızı seçmeye bakalım. Bakalım köyde en son şimdi kimler var köyde? Ne yapıyorlar? Hiçbir şey bilmiyorum ben şu an çünkü köyde bayağı bir kişi azaldı. LGS'den dolayı mı artık bilmiyorum. Okuldan dolayı bayağı bir kişi azaldı. Orada güzel kızın template'i görünüyor lan. Ne yapıyor? Güzel kız evde galiba. Na güzel kız evde misin? Tık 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 tık. Ben geldim, ben aç kapıyı ben. Hoş bulduk, hoş bulduk. Hayırdır, ne yapıyorsun? Kolay gelsin. Taşınmışsın herhalde evi değiştirmişsin bayağı bir. Ha geçici. Yok geçici değil, istersen şey yapabilirsin burada. Ne derler? Kal istersen burada, zaten bu evin sahibi şu anlık yok. Sen bu eve yerleşebilirsin yani. İstersen dışı kötü biraz. İstersen dışını kendi renklerine uydurabilirsin. Ev senin olabilir istersen. Sana da uygunsa. Berkin'le ben konuşurum. Tapu mapu her şeyi sana ayarlarız. Ne diyorsun? Tamam, okey. Anlaştık o zaman. Ha, güzel kız bu arada. Sana zengin olmanın yollarını söyleyeyim mi? Tamam gel benimle o zaman. Seni yeni makinamı göstereyim. Hatta ilk deneyen sen olacaksın. Bak çok şanslısın. Gel gel. Gel yürü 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 gel gel. Gel şimdi. Evimin alt katına gelmen lazım ilk önce.
Bu kadar eşya elimize göre bayağı gizli bir şey olması gerek.
Evet bayağı bir gizli makine aynen. Çok gizli. Çin'den ürettirdik. Amerika'da yapıldı. Almanya'da montajı yapıldı. Çok özel güzel bir makine yani. Bak gel. Şimdi senin yapman gereken ne biliyor musun burada? Bak şimdi. Burayı açıyorum. Gördün değil mi burayı? Bak sen şimdi buranın içine giriyorsun. Bekliyorsun. Tamam mı? Yukarı doğru bak. Gel böyle burada dur. Yukarı doğru bak. Ben buraya ayarlamaları koyacağım. Tamam mı? Hatta burada bekle. İçeriden birkaç tane daha malzeme alıp geliyorum ben. Arkadaşlar şu an sesimi duyamaz. Ben şimdi hemen gidip Allah. Şunu özel sandık. Şurada bir tane sandığım var benim. Gördüğünüz gibi. Burada kristal zaman saati var. Bu saati bilenler bilir. Şu zihin okuma cihazını alacağım.
Si,
Geliyorum geliyorum bağırıyor oradan. Görüyor musunuz? Şimdi say baştan aşağı sen. Arkadaşlar bakın şimdi ben bunu koydum. Şuraya da şunları tıkla tıkla tamam. Çek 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 çek. Hazır mısın? 3, 2, 1. Beyaz ışık geldi. Gidiyoruz. Allah. Cennete geldik herhalde. Öldük mü lan? Yok. Bir dakika. Arkadaşlar galiba gerçekten çalıştı. Şu an zihnin içine girmiş olmamız lazım. Şu an abi galiba güzel kızın zihninin içine girdik. Oğlum 3 tane anısı mı var bunun lan? Bu ne böyle? Bakın şurada bir tane mezar bile var. Bir dakika bir dakika, ben bunu nereden tanıdım? Ulan bu inşaatçı Rüstem değil mi? Bir dakika ben bunu tanıdım, tamam, bu inşaatçı Rüstem. Ne alaka inşaatçı Rüstem ne alaka ama? Bir dakika. Ama ben şu an şeffafım bu arada. Görünmüyorum. Lan Rüstem ne yapıyorsun lan? E ne olacak şimdi bu anı da... Allah güzel kız geldi. Bir dakika bunlar acaba bunlar tanışıyorlar mı lan? Bir dakika. Neden benden ayrılmak istiyorsun yazdı. Lan bunlar ilişkide miymiş lan yoksa? Bir dakika. Bir dakika durun durun durun. Bir dakika çok iyi şeyler öğreniyoruz şu an, durun. Aralarında bir konuşma oluyor şu an. Senden daha iyi birini buldum. Vay Rüstem Efendi'ye bak sen. Lan bu Rüstem'in acaba bu bir tane siyah kız vardı. Acaba onu mu buldu da bu ayrılmak istiyor bundan? Artık sana ihtiyacım yok yazdı. Baksanıza chat'e. Bir daha karşıma çıkma. Oğlum kızı niye böyle yapıyorsun sen? Ama gidiyor. Allah! Bir dakika yok oldu. Işık patladı lan bir an. Lan zaten bembeyaz etraf. Şu an burada mı sıra? Şu an galiba sıra burada. Bakın şu an buraya çaktık. Sırayla herhalde. Burada böyle düğün mekanına benzer bir yer var. Ne alaka bilmiyorum ama. Oyunda bir donmasa. Burada iki kişinin mezarı var. Bunlar kim lan acaba? Bakalım bu anıyı görebilecek miyiz? Şu an onu merak ediyorum. Asıl bu anıyı görmek istiyorum ben şu an. Oyun bir de donmasa çok güzel olacak. Abi yani bilmiyorum şu an garip garip kişileri rüyalarına girmeye başladık. Geldi güzel kız geldi. Neden beni yalnız bıraktınız? O bir dakika. Kim lan acaba bunlar, bir dakika.
Bunlar tanıdık isimler olabilir bu arada. Ben şimdi ne yapacağım? Yazdı. Oğlum bu güzel kızın acaba anne babası mı? Kim bu? Kardeşleri, abileri mi? Ne? Bunlar kim acaba? Şu an bakın her şeyi yeni yeni öğreniyoruz. Her şeye bir son vermek istiyorum. İlk önceki anında şey oldu yani, inşaatçı Rüstem'le bu uzun süredir ilişkideymiş. Ayrılmışlar. İkinci anda bu depresyona girdi herhalde bu kız. Ne oldu, gene çiçek koydu. Anne babası mı acaba bunlar? Aha! Yok oldu. Allah, bu da yok oldu. Anılar hep yok oluyor. Geriye bu kaldı o zaman, şu son anı. Acaba bu anıda ne olacak? Bakın şurayı da merak ettim. Durun bakalım yani ne olacak bu anıda. Bir dakika oğlum, yerdeki çiçekler gitti. Ne oluyor? Bura ne ayak lan böyle? O telefonla mesaj geldi. Neyse. Ne olacak şimdi? Bu anıda ne oldu? Bekliyoruz o kadar. Bir şey. Allah! Ah! Ekrana bir şey. Ah! Allah! Geldik, geri geldik. Ne yapıyor? Allah dur, şu uyanmadan bekleyin bekleyin arkadaşlar, bekleyin. Al şu emerald'ları, emerald'ları al, emerald'ları al. Al al al. Çok acele davranıyorum çünkü şu an bekleyin, kızabilir şu an çünkü. Zihni yerinde değil ama. Şu elmasları koy. Koy lan, koy koy. Koydum, tamam. Uyanacak şimdi birazdan. 5, 4, 3, 2, 1. Uyandı bakın, uyandı.
Ay bana ne oldu böyle ya? Başım döndü bayağı, eğlenceliydi.
Ya bir şey olmadı, bir şey olmadı. Bak işte böyle harika bir şey oluyor, anladın mı? Makine bu işe yarıyor.
Aa ama zümrütler benim mi? Alıyorum bunlar benim sen.
Al bak, evet, aa bak o elmasları senin için koydum bak. O kadar deneyimledim makinayı. Senin için de bu, buyur. Hakkın bu senin.
Vallahi çok güzelmiş makine iyi ellerine sağlık.
Tamam, çok teşekkür ederim. Sağ ol, hadi görüşürüz. Teşekkür ederim makine denediğin için. Tamam, gitti. Oh, vallahi son anda var ya patlıyorduk. Şu makineyi şuradan al. Zihin okuma cihazı şurada dursun. Bayağı sıkıntıydı. O zaman sıradaki kişiye geçelim hemen. Evet arkadaşlar, sıradaki kişiye geldik şu an. Ben kimi merak ediyorum en çok? Muhittin abiyle Berkin'i. Bir de Şerafettin abi var daha. <clears throat> En iyisi şu an Berkin'e gitmek. Berkin'in belki zihni altında çok korkunç şeyler yatabilir. Bilemiyorum. Garip bir eleman. Bir zil taktır be artık şu adam şu kapına ya. Kapıyı aç, tık tık tık. Kapıyı aç. Alo. Sütçü geldi hanım. Lan Berkin hadi çık lan. Aa göründün, iki göründü. Lan kalk hadi bak, camlarını kırdım artık full. Şu camlarını da kırayım da. Alo. Mizoş.
Ne oluyor lan, kapıma gelmişsin vuruyorsun. Bu camları ben nasıl yaptıracağım şimdi, ne oldu?
Kanka sana Kanka sana yeni zengin olmanın yollarını bulduğum aletimi göstermemi ister misin?
Ne buldun, banka mı soyacağız yoksa?
Ne bankası? Senin sesin niye bu kadar hızlı geliyor lan? Ne oldu? Yeni mikrofon aldın herhalde. Gel. Sana yeni camlar taktırırız oğlum. Gel, ben sana paranın en güzelini vereceğim. Gel gel, koş koş.
Lan yes gel.
Nasıl?
Oğlum
Gel gel. Sen göreceksin şimdi, gel. Bak şimdi. Sana Amerika'da üretilmiş, Çin'de montajı yapılmış, Almanya'da resmi üretime geçmiş ve Kanada'da etiketi basılmış bir makine göstereceğim. Gel. Bak.
Diyorsun.
Tabii. Tadam.
Bu nedir şimdi?
Bunun içine giriyorsun. Tamam mı? Ekranın bir bulanıklaşacak. Ben burada küçük ayarlar yapacağım. Ve bu tuşa bastığım zaman bir anda artık zengin olacaksın. Hesabın değerlenecek. Minecraft'ın değerlenecek. Üstüne üstlük sınırsız paraya sahip olacaksın. Bu sunucuda ömrün boyunca geliştirebileceksin kendini. Minecraft hesabının değeri de artacak.
Çok iyiymiş bu.
Buyur geç içeri. Ya bak ben bile kullanmadım ilk önce.
Ben bir kodlarına mı baksam? Bir kodlarına bakayım mı ilk önce? Nasıl bir şeymiş merak ettim.
Yok lan ben oğlum bana güvenmiyorum oğlum, ben sana veririm şeyden videodan sonra. Şu an video içindeyim ya. Ben bile göstermedim bak arkadaşlarımıza.
Ha tam öyle diyorsan.
Aynen. Kapa kapıyı.
Ne yapmam lazım?
Sen bekle. Ben şimdi hemen yapacağım. Bekle. Bunu bir tur döndürmemiz lazım. Say ondan geriye kadar say.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ne oluyor lan ekran?
Bitti. Bismillahirrahmanirrahim. Aha geldik. Malum elemanın geldik rüyasına. Evet çok ben burayı merak ediyorum zaten. Baksanıza etraf maşallah, bu ne oğlum? Adam makine falan kurmuş. Bombalar, bu bomba mı ne bu lan? Oğlum orada Nyan Cat var lan, bu ne? Lan belki ne düşünüyorsun sen gene ya? Allah oyun dondu, ne oluyor? Oha bir dakika, burada bir şey var arkadaşlar, durun bakayım. Ana bura bizim köy değil mi? Oğlum bura bizim köy, bak bura nere böyle lan? Bizim köy bura. Tam bura bizim köy, anladım yani, baksanıza. Evler çok benziyor birbirine. Aha Berkin geldi.
Nasıl yapsak şimdi? Vex'in zaman saatini almam lazım ilk önce. Çünkü zaman saatini almadan bu planı yürürlüğe sokamam. Zaman saatini aldıktan sonra Vex'i evinde uyurken ya da en beklemediği anında onu çok aşırı geçmişe gönderir. Köyden silerim. Tamam. 10 numara fikir.
Ne diyorsun lan?
Zaten bu yeşil kıza hiçbir gerek yok. Muhittin abiler kalsın zaten. Hiçbir katkıları ya da zararları yok adamların.
Ne diyorsun oğlum sen?
Şerafettin abi proje falan yapıyor.
Lan dur sıkıştım. Ne diyorsun lan sen?
Bu evleri de hepsini üstüme alırım. Zaten Vex ile birlikte yönetiyorum ki. Tek başıma yönetirim. Daha yüksek kazanç sağlarım. Daha karlı bir iş olur. 10 numara bir iş. Gerçekten 10 numara bir iş.
Lan sen bana ihanet ediyorsun. Lan sen nasıl bana ihanet edersin? Arkadaşlar duydunuz mu dediklerini? Lan beni köyden atmış. Lan beni arkamdan iş çevirmiş. Berkin gene arkamdan iş çevirdin sen benim oğlum. Bekle oğlum, ben sana yapacağımı biliyorum. Dur bakayım dur. Daha ne düşünüyorsun acaba? Bak daha ne düşünüyorsun sen acaba? Yok oldu. Ne oldu? Yok oldu da.
Bu patladı, bir dakika. Bu patladı. Niye patladı bu? Olmayacak bir hayal miydi? Ne oldu? Niye patladı bu? Ulan var ya Berkin, ben sana yapacağım biliyorum oğlum. Bekle, merak etme, ben öyle şeyler yapacağım ki sana. Bu ne? Buraya mı geldik şimdi? Orada Nyan Cat şey de gitti. Ne oldu? Buranın amacı ne peki? Şu an ben orayı da anladım. Buranın amacı ne? Aha geldi.
Bunlar köyümüz için çok iyi olabilir. Yani Vexy'ye söylesem bunları bilmiyorum. Bunlar köyün ekonomisini baştan aşağı değiştirecek şeyler.
Ne diyorsun lan?
Yani 10-15 tane benzin varilinden alacağımız enerjinin 10-15 katını veriyor bunlar yani. Bilmiyorum, bunları bir ara köye getirmek lazım.
Lan Berkin sen niye benden bir şeyler saklıyorsun oğlum? Lan bu adam harbi sakat ha. Bu herif her zaman benden bir şeyler saklıyor. Ve saklamaya devam ediyor. O kadar bana her şeyi anlat dememe rağmen. Baksanıza burada köyü ele geçirme gibi bir lanet bir planı var. Ya neden bunu yapıyorsun arkadaşım sen ya? Yazıklar olsun gerçekten, baksanıza insanların gerçek yüzünü öğrendik şu an. Oğlum bu makinenin amacı ne şimdi, ben anlamadım ki. Ne olacak burada şimdi ya? Böyle garip bir makine var, ne bu ya? Aha geldi. Ne yapacaksın acaba, çok merak ediyorum.
Buralarda da doğru. Aynen. Bu makineyi inşa edebilecek malzemeyi bulabilirsem, bu teknolojiyi elde edebilirsem köydeki en güçlü insan ben olacağım.
Sesi garip garip gelmeye başladı. Ne oldu? Glitchlendi bir şey oldu. Ekranıma bir şey oluyor. Ekranıma oluyor. Hayır. Aa, dur, dur. Bir Allah. Geldik, geri geldik. Oğlum bekle lan sen. Sen bekle bekle dur. Çıkar şu şeyi, çıkar. Allah'tan bu zihin okuma cihazı diye bir şey var. Belki sen bittin oğlum, yok. Bu sefer kaçışın yok. Çık oradan. Bir dakika, şunları da düzelt. Şunları da tek çevir tek.
Ne oluyor lan?
Sen gel gel.
Neydi bu şimdi?
Sen bana beni yapmaya çalıştığın ihanetleri öğrendim Berkin. Niye bunları yapmayı düşünüyorsun sen?
Nasıl yani? Ne oğlum, anlamıyorum.
Köyden beni... Berkin bana yalan konuşma. Köyden beni atmaya çalıştığını bilmiyorsan mı? Köyden beni çıkarmayı düşünüyormuşsun. Köye tek hakimi sen olacakmışsın. Gizli işler çeviriyormuşsun. Hani biz arkadaşlık?
O mu bir sene öncesi. Sen nereden biliyorsun bunu?
Bir sene öncesi mi? Köyün şu anki halini nasıl bir sene önce tahmin edebilirsin sen? Çok yalan söylüyorsun.
Ben kanka hep köyle ilgili hayaller kurarım oğlum. Köyün sınırları, köye ileride yapılacak bu itler falan.
Belli. Arada piyon niyetine de bizi kullanmışsın ama. Neyse, bunu görmezden geliyorum. Ama benimle bir süre fazla muhatap olmasan daha iyi olur. Al şu zümrütleri de. Konsept gereği al, bu zümrütler de senin. Yazıklar olsun ya.
Tamam hadi eyvallah. Bir garip ama.
Koynumuza yılan beslemişiz.
Yani ben o planların hepsini...
Kristal.
Kanka ben o planların hepsini ateşe attım bir sene önce ama haberin olsun.
Ben o kristal zaman saatinin yanında bulundurayım da ne olur ne olmaz. Git hadi git, evine git. Yazıklar olsun ya. Koynumuza yılan beslemişiz resmen. Bu görüyor musunuz arkadaşlar yaptığı şeyi ya? Böyle bir şey mi olur ya?
Neyse. Sıradaki kişi kim olsa? Muhittin abi. Evet, Muhittin abi. Muhittin abi dükkanda mı? Bir bakayım, dur bakayım. Dükkanı kapalı gibi ama. Bakayım hele içeride mi? Muhittin gel. Neredesin Muhittin? İçeride yok. Dükkanı kapalı o zaman. O zaman direkt evine doğru gidip Muhittin abiye de bir bakalım. Yürü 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 yürü. Aha, evi de burada. Gel bakalım Muhittin gel. Baksanıza en sonki bölümlerde güzel bir ev yaptıydık Muhittin abiye. Çok da güzel oldu. Oha, burayı da satılığa çıkarmış. Burada da yeni bir ev yapmıştık arkadaşlar. Siz bilmiyorsunuz tabii video dışı. Memir Usta yapmıştı. Muhittin abiye vermişler herhalde burayı. Neyse. Muhittin abi. Muhittin. Evde misin Muhittin? Aha geliyor.
Kimsin oğlum?
Gel abi gel, benim ben.
Oğlum bekle oğlum. Kedi kaçıyor. Gel lan buraya. Yakalıyorum seni.
Hadi be abi, nerede kaldın? Gireyim mi içeri?
Yok yok, geldim geldim geldim. Buyur Veksiciğim.
Abi merhaba, kusura bakma seni rahatsız ettim ama. Abi seninle bir test yapmak istiyorum da. Çok güzel bir test. Eğer ki bu testi geçersen Minecraft'ın en iyi hesabı ödülünü alacaksın ve hesabın değerlenecek. Zengin olacaksın yani bayağı bir. Köyünü, evini geliştirirsin, sonra dükkanı geliştirirsin. Nasıl fikir?
Oğlum niye böyle bir şey sevmiyorum ama içimde garip bir his var.
Abi bir dakika arkadaşlar, Muhittin abi bir şeyler hissettiğini söylüyor. Abi nasıl yani? Yok ya, kötü bir şey amacım yok ya.
Oğlum sen beni kandırıyor mu lan?
Abi yanlış anladım, bir dur.
Oğlum ne planladığını biliyorum. Çekil git önümden.
Abi ne abi, tam çekildim al.
Çek dedim evden. Git başımdan.
Abi ne yapıyorsun?
Asla izin vermeyeceğim oğlum.
Lan Muhittin abi gel buraya, kaçma dur.
Kaç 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 kaç.
Dur, zaman saatine dondurabilirim belki.
Oğlum buna izin vermeyeceğim.
Niye izin vermeyeceksin lan? Lan sen yoksa gizli bir şeyler mi sakladın? Abi dur, kaçma bak dur. Al bir dakika abi dur. Arkadaşlar ben önümüzdeki videoda Muhittin abiyi yakaladım. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Lan buraya gel, buraya gel. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu sağda ve solda çıkan videoya gidip önceki videoya gidip hikayeyi daha iyi anlayabilirsiniz. Allah! Muhittin abi lan! Olamaz. Ne oldu lan? Lan oyundan düştüm. Allah senin belanı vermesin Muhittin abi, ne yaptın? Lan bilgisayarıma ekledi adam. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lan bilgisayarımı da ekledi lan. Lan Allah seni bildiği gibi yapsın Muhittin abi. Allah seni bildiği gibi yapsın. Of! Önüm sağda ve solda çıkan videoya gidip önceki videoya gidebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. O Muhittin abiden hesap soracağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.